Oradan bak.
Herkese hayırlı akşamlar. Fatma'nın Dünyası YouTube kanalımıza, evimize hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizleri sorarsanız yine bir akşam, yine bir yemek saati arkadaşlar. Bugün yemeğimizde canımız istemese de menümüzde ne var arkadaşlar? Kuru yeşil fasulye var ve mercimek çorbası yapacağım canlarım. Misafirim vardı. Misafirimle oturduk. Sohbet ettik, dertleştik. Başımızdaki olayları konuştuk derken acıdık, yandık, kavrulduk derken yine arkadaşlar çoluğun çocuğun varsa mutfaktasın. Çalışıyorlar, işten geliyorlar, yemek istiyorlar derken dışarılarda çok soğuk arkadaşlar. Tekirdağ Çorlu'da -3 derecede bugün. Ne kar var, ne yağmur var, hiçbir şey yok ama çat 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 ayazı var. Annemler de gidemediler, kaldılar. Biletlerini almıştık. Cuma gününe bilet almıştık arkadaşlar. Depremden dolayı biletlerini HAS iptal etti. HAS seferi kaldırmış arkadaşlar. 10-15 gün. Yolların durumu öyle. Yani yollar yapılmadığı sürece, insanlar toparlanmadığı sürece hiçbir şeyin tadı olmayacak canlarım. Diyeceksiniz ki canınız yemek yapmayı istiyor mu? Vlog çekmeyi falan insanın canı istemiyor arkadaşlar. Ama insan da hep düşün düşün, izle izle psikolojisi bozuluyor. Buralarda zaten deprem yatağı olduğu için iyice psikolojisi bozuluyor insanın. O yüzden yemektir, temizlikle uğraşmak gerekiyor. Kafayı takmamak için. Babam bana çok kızıyor. İzlettirmiyor hiç televizyonu falan arkadaşlar. Akşamları falan yatarken artık kıyafetlerinden yatıyor. Kazaklarla, yeleklerle gece ölüm geldiği zaman nasıl yatarsak öyle bulsun bizi diye. Rabbim beterinden korusun arkadaşlar. Bunun daha beterinden korusun. Kolay acılar değil bunlar. Bir yerde olmuş olsaydı bu kadar zor olmayacaktı arkadaşlar. Aynen 99 depremini daha fazlası oldu. O zaman insanların yürekleri zaten yanmıştı, kavrulmuştu. Bu da hiç beklenilmedik bir depremmiş. Akşam açıklamaları da dinledim. Uzmanların anlatışlarını da dinledim. Tabii ki Allah'tan başka hiç kimse bilemez arkadaşlar da.
Demek ki biz de tedbirli olmamız gerekiyormuş. Ama maalesef olunmuyor. İşte yalan dünyanın zevki, sefası o kadar tatlı geliyor ki insanın hayatında gözlerini bürüyor. Mal mülk eşyaları yarıştırıyorlar, koltukları yarıştırıyorlar, halıları birbirleriyle, perdeleri derken tek şeyi unutuyorlar işte. Ölümün var olduğunu, anlık kapının çalınabilecek olduğunu arkadaşlar. Yine unutulacak. Her şey unutulduğu gibi bunlar da unutulacak. Tekrar Rabbim kendini bir daha hatırlatacak arkadaşlar. O zaman tekrar bir daha gelecek ama nasıl gelecek işte onu kimse bilmiyor
Ben size afat veriyorum ama siz yine aynısını yapmıyorsunuz.
diyor. Kendinizi derleyip toplamıyorsunuz diyor.
Kendinizi toparlamıyorsunuz diyor.
Evet.
Cenab-ı Allah bir daha veriyor. Bir afat daha veriyor.
Aynen arkadaşlar. Verdi mi de bir verdiğinin iki mislisini veriyor aslında.
İşte aktif aktif geçiyor.
Covid'de de aynı sıkıntılar vardı arkadaşlar ama sağlık sorunuydu.
Almada
Onların çaresi vardı ama bunun çaresi yok işte. Bu yer altından geliyor. Yer altından gelene de hiç kimsenin yapacak hiçbir şey yok. Yetersiz olduğu için Türkiye. Türkiye'miz değil, en iyi gelişmiş ülkeler de öyleymiş arkadaşlar. Akşam çok dinledim. Depreme hiçbir şeyin yetkisi yokmuş. Ya bilinebiliyormuş ama çaresi yer altından öyle bir geliyor ki gümbür gümbür geliyor arkadaşlar. Yaşayanlar vardır depremi. Öyle bir sesinden geliyor ki kütür kütür geliyor vallahi, altından sanki böyle sökülüyor bir şeyler. İnsanlar yatak odasından çocukların yattığı odaya gidemiyor. Yer öyle bir sallanıyor ki yer ayağının altına gidip geliyor. O anda çoluk çocuk hiçbir şeye kurtarma imkanı yok. Yaşadık, hepimiz yaşıyoruz. Daha geçen sene yaşadık biz Trakya'da arkadaşlar. Oluyor. Telefonlar kopuyor, ulaşılamıyor. İnternetlerden ulaşılamıyor. Deprem bölgesinde yaşıyorsan her şeye gözün kapalı kabulleniyor. Öldürmeyeni öldürmüyor. Nice bebekler çıktı yıkıntıların altından, uçuntuların altından. Kiminin vadesi yetti, kiminin Rabbim daha ömürleri var, daha görecek çileleri mi var, görecek günleri mi var. Tabii ki kimse bilemez. O yüzden yardımlarımızı hiçbir zaman esirgemeyelim. İsteklerimizi yağmacılara göz açtırmayalım. Bir battaniye 100 lirayken 200-300'e sattırmayalım arkadaşlar, almayalım. Tekirdağ Çorlu'daki fabrikaların hepsi battaniye yapımına dönmüş.
Hep kışlık kalın battaniye yapımına dönmüş. Allah bin kere razı olsun arkadaşlar. Buradaki fabrikalar hep tır çıkarmış. Allah razı olsun. Türkiye'miz sanayi bölgesi ama çok da destekleri var. Benim kızlarım A101'de çalışıyor ama A101 bile tır çıkardı arkadaşlar. 2-3 tane tır çıkardılar. Battaniyelerinden, çoraplarından, bebek mamalarından, bebek bezlerinden, polarlarından ne ihtiyaçları varsa paket paket koli hazırladı A101 bünyesi arkadaşlar.
Kan geçiyor.
Müslüman kardeşlerimiz gerçekten düştüğümüzde yanımızda. Şöyle haşladım arkadaşlar kuru yeşil fasulyeyi. Bugün böyle bir yeşil fasulye koyayım dedim. Şöyle haşladım. Yumurtalı kuru yeşil fasulye yapacağım canlarım. Şöyle güzelce bir kaşık da toz biber atayım arkadaşlar. 2 adet de yumurta kırayım. Bugünlük de menümüz böyle olsun. Koy da babacık babacık demeye alıştı ya arkadaşlar. Hiç durmuyor. Babacık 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 diyor. Aşkım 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 diyor. Kendi kendine doğru da konuşuyor yazık. Bak. Bir de mercimek çorbası yapayım arkadaşlar. Şöyle yağımı koydum. Hava çok soğuk. Bizimkiler Rabiş işten 11'de falan anca geliyor. Şöyle. Şöyle 2 kaşık da nane attım. Şöyle sarı mercimekten arkadaşlar. Bir kase mercimek. Allah'tan orada aşevleri, yemekleri yaptılar kazanlarından arkadaşlar bugün. Yemek paylaşımlarını da görünce sevindik. Bilmiyorum. Şöyle bir kaşık da toz biber attım arkadaşlar.
Anam. Anam.
Gelmedik mi anasını canına? Valla bilet aldıydık da bu depremden sonra ertelediler. Ha, çıkmıyormuş diye. He, aldıydık da işte ertelendi kaldık depremden sonra. He.
Şöyle.
Ne yapalım Allah işte buyur. He, aldık aldık neydi de işte çıkmıyor o zaman adam geliyor, adam erteliyor ya.
Suyu da ekleyeyim arkadaşlar.
Onun için çıkmıyor gidince işte öyle. Ondan aldıydık işte. Çağlardı herhalde kırmış herhalde. Bu deprem herhalde beri. İnşallah pazartesi günü açtı yollar mollar da inşallah o zaman da varır.
Annemgilin biletleri ertelendi arkadaşlar, yazık. Babamın, annemin de psikolojisi bozuldu depremden dolayı. İzle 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 yazık. Kızım diyor, bir şey olursa hep birlikte olsun diyor. Çoluğumla çocuğumla olsun diyor. Yatarken diyor hiç aklımdan çıkmıyor diyor.
Ay maşallah.
Ne ola? Hı?
Kamil.
Hı?
Ne yapıyor, ne diyorsunuz? Gelemediniz mi bari? Ben de gelemedim.
Aldık oğlum aldık.
Arabalar şeyden kaldım.
Aldık yiyelim.
Ne yapıyorsun? İşte yatıp bakıyor. Yatıp baktık biz daha ya. İptal oldu arabalar depremden sonra.
Mıcık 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 diyor.
Babacık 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 diyor.
Evet abi.
Biraz daha su koyayım da. Şöyle iki de yumurta kırayım arkadaşlar. Şöyle. Şöyle güzelce karışsın suyuyla birlikte yumurta. Kaynadıkça pişsin.
Kısık ateşte ikisi de pişsin arkadaşlar. Piştikten sonra tekrardan görüşelim inşallah. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mercimek çorbam güzelce pişti. Duman üstünde arkadaşlar. Kokulu kokulu. Şöyle. Soğuk günlerin içimizi ısıtan sıcacık mercimek çorbası. Keşke yakın olsa da bardak bardak kardeşlerimize ikramımız olsa ama maalesef. Burada da yeşil fasulyem gördüğünüz gibi arkadaşlar, köy usulü kuru yeşil fasulyem pişti. Onu da altına kapattım canlarım. Ağzını da kapattım. Burada da annem patates yemeği vardı dünden. Bunu bulgurlu patates yemeği yapacak arkadaşlar. Patates ne yapacaksın anne? Patatesli pilav yapacak arkadaşlar. Annem kıyamıyor. Azıcık da olsa değerlendiriyor. Ben de öyleyim. Ben de elimden geldiği kadar değerlendiriyorum. Şimdi bunu pişirecek. Bunu şimdi kaynayacak değil mi anne? Ondan sonra şuraya bulgur koydu arkadaşlar. Bulguru da kaynayan yemeğin içine ilave edecek herhalde. Suyun kaynıyor yavaş yavaş anne. Şöyle. Şöyle. Hadi bakalım. Aç altını aç. Heh. Kaynıyor. Şöyle. Azıcık su ilave etti arkadaşlar. Sulandırdı. Şöyle annemin canı da bunu istemiş. Patatesli bulgur pilavı.
Babana azıcık tuz attıracak içine.
Azıcık da tuz atacağımış arkadaşlar. Çek bakayım. Kaya tuzu işte.
En yaraşlı buymuş.
Evet, kaya tuzu.
Tansiyonum pek olur.
Böyle pişecek arkadaşlar.
Kaynasın iyi.
Evet, bugünlük bize böyle afiyet olsun arkadaşlar.
Kapatayım, kapatmam kapatmam. Aziz Allah ilahe illallah.
Ezan okunuyor. Ezan sesi duyuluyor mu bilmiyorum. Depremden beri buradaki hocalar çok güzel ezan ve dualar ediyor arkadaşlar. Selalar veriyor. Hocalarımızdan da Allah bin kere razı olsun. Her vakit hem ezan okuyorlar hem dua ediyorlar.
<clears throat> İşte böyle arkadaşlar, vatanımızdan, milletimizden ezanlarımızı da susturmasınlar. Susturmalarına izin vermesinler. Birliğimizi, beraberliğimizin dağılmasına izin vermesinler inşallah. Hep birlikte dualarımız birlik olsun, beraberlik olsun, kabul olsun arkadaşlar. Müslümanın Müslümana duası şifadır. Bunu da unutmayın. Allah'a emanet olun. Bugünlük bizden böyle olsun canlarım.
Trying to put my dick in the mouth, I let her.
Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it.
Now in at number 5, Bossa Nova Civic Club.
Turn it.